Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan selamünaleyküm. Biz sos işini bitirdik. Furkan'la daha kahvaltı yapmadık. Ben bahçeden biber getirdim. Biraz yaktık ama biber közlüyor, kahvaltı yapacak şimdi. Öğlen oldu. Kahvaltı da denmez arkadaşlar da. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Kazanımızı oraya ıslattık. Kahvaltıdan sonra onun temizliğini yapacağım. Onu yaparken de Furkan çeksin. Şimdi ben biberlerimi pişirdim. Furkan'a bir de sucuk şey edeceğim, koyacağım arkadaşlar. Biberler herhalde pişti. Şöyle. Biraz islendirdik ama olsun, bir şey olmaz. Odunların yanmasını bekledik. Sönmüş biz şeydene kadar tekrardan yaktık değil mi Furkan? Ateşimiz sönmüş biz sos doldurana kadar. Yeniden ateşleyince de çabuk koymuştuk herhalde. Biraz islendi. Ben sabah kalkınca başlamıştım işte. Furkan da uyuyordu o zaman zaten. Kahvaltı yapamadık. Şimdi yapacağız. Gelin buyurun yapalım birlikte. İsli biber yer misiniz? <laughs> Biberleri islendirdik sucuğuyla birlikte. Sucukları pişirmedik de. Dediğim gibi biraz sonra görüşürük. Evet arkadaşlar. Biberlerimizi biraz islendirdik, pişirdik. Ocakta yüksek olduğu için ben şu tarafını çektim. Furkan'a şöyle 2-3 parça sucuk koydum arkadaşlar. Kahvaltısında yesin diye. Hak etti çocuk, sabah belli belli çalışır. İçeri girip kahvaltımızı yapalım. Gelin buyurun beraber yapalım hepimiz. Çok yorulduk. Biraz hem kahvaltı yapalım hem dinlenelim. Dediğim gibi oradan şeyi temizleyeceğim, kazanı. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Sosun işini bitirmek üzereyim. Şimdi son dokunuşlar. Beni gördüğünüz gibi tencere tava temizlik işindeyim. Sizler nasılsınız? Ben kazanımı güzelce köpüreyim, yıkayayım. Şöyle. Zaten bunu ben ocağa koymadan önce deterjanlamıştım arkadaşlar. Pek batmamış. Bir altı batmış. Kenarlarındaki şeyler gitti. Ben bunu bir ıslatayım şöyle. Bir de şey dokuyayım. Gördüğünüz gibi pek şey etmemiş. Ocağa koyduğum için temizliği de böyle yapılır. Ben içini falan kirledim. Tertemiz oldu. Son dokunuşlar şey kazanın. Altı biraz batmış. Kenarları o kadar batmamış da. Direkt ateşe koyduğumuz için herhalde.
Ne koysan koy direkt ocağa böyle kararır. Bugün çok yoğunduk, yoruldum. Bayağı da bir battık yani. Şimdi de karayla uğraşıyor. Arkadaşlar bu işler zor. Ama ne yapacağım? Bunlar tatlı telaşlar. Şöyle güzelce siyahlığını gidereyim. Bu hortumunu tutayım da. Sen geride dur. Üstün batmasın oğlum. Altı şöyle temizlensin. Bir daha geçeyim herhalde ben bundan. Birazcık da doğal şeyle sürteyim. Toprak. Doğal deterjan koy yerlerini. Toprakla sürterler. Herhalde fazla çıkmayacak. Bu kadar çıkıyor bu. Biraz da durularken çek oğlum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kazanımı ben güzelce sürttüm. Bunlar da zaten böyleydi. Çıkmıyor. Bu kadar temizleyebildim. Demir kapları temizlemesi hayli bir zor. Deterjan yağlamasam hiç temizlenmezdi herhalde. İçinde şöyle dökeyim. Güzelce yıkansın. Gördüğünüz gibi tenceremiz, kazanımız tertemiz oldu. Bayağı ben de bir zorlandım yıkamakta bunu. Normal bulaşık gibi değil arkadaşlar bu. Süngeri de dışarıda kullanıyorum zaten. Bulaşığa. Daha burada da öbür şeyleri var. Salçamı da boşalttım arkadaşlar. Bir gün duruttum bu arada. Çuvalı da burada ıslı. Pisliğini güzelce yıkayayım da. Makineye şeyle atıvereyim sofralardan. Yine seneye ölmezsek nasip olursa süzeriz salçamızı.
Salçalarımızın son halinde gösteririz birazdan. Evet arkadaşlar. Sonuna doğru yaklaşıyorum işlerin. Salçamı boşalttım şimdi. Çuvalını yıkadım gördüğünüz gibi. Biraz önce boşaltmıştım. Bunu yarın da üstüne tülbent tülü kapatayım. Bir de güneşte böyle siniyle dursun. Bayağı bir çekmiş salçamı. Getir gösterir oğlum. Gördüğünüz o sulu salça o hale geldi. Bayağı beklemese de olur. Olmuş yani. Ben bunu yağlayıp kaldıracağım. Şöyle. Çekmiş, süzülmüş. Çok güzel olmuş. Salçamı da göstereyim istedim. Temizliğimi yaptım. Bugün akşama kadar yani sosuna, salçayla, bulaşığıyla uğraştım. Sizler de çalışıyorsunuz. Sizlere de kolay gelsin. Bu iş işleri biraz zor. Bu kadar salçam oldu işte. O kadar çok çektirdiğim şeyde şu siniye de döktüm buna da. O zaman suluyken döksem böyle olmazdı. Burayı balkonun sini doldururdu her yeri. Onun için dökmedim arkadaşlar. Bizde durumlar böyle. Furkan'la biz sade gir çık yaptık bugün. Babası da yok bugün değil mi? Ortada görünmüyor. O da Konya'ya gitti. Gözünden dolayı
Adli tıpa gidecek.
tıpa. Büyük yerden rapor alması gerekiyormuş. O da olmamış herhalde. Furkan konuştun mu?
Hı hı.
Bir tane göz doktoru varmış. Onun da bir şey mi olmuş, bir şey mi çıkmış?
Yok, bu göz için zaten doktor olsa bile 3-4 sefer gidip gelmesi gerekiyormuş.
Bugün herhalde işi olmamış. Kaburga kırıklarından dolayı herhalde göğüse girmiş de.
Doktor yokmuş bugün. Doktor yokmuş, göz doktoru.
Göz doktoru işi olmamış arkadaşlar. Can sağlığı olsun. Herhalde 3-4 sefer gitmesi gerekiyormuş Konya'ya. Gidiyor. Buradan en yakın Konya, Kayseri işte. Konya'ya gidiyor. O da yoldaymış. Bugün görünmediğine göre yok evde. Ta sabah erkenden gitti. O gidince başlamıştım ben de. Salçalarımı da içeri alacağım. Bu arada rüzgar çok esiyor. Evet arkadaşlar. Dışarıda salçamı karıştırdıydım. Ondan sonra da akşam üstüne doğru doldurdum. Doldururken Furkan'ı çağırdım. O da canlı dersteymiş. Çekim yapamadım. Salçamı işte tuzlayıp yağlayıp gördüğünüz gibi ben bidonlarıma doldurdum. Bir de böyle kovaya koydum. Şey kalmamış. Onun için hani size göstermek istedim salçamı da. Sen de derste miydin o zaman?
Canlı dersim vardı.
Onda ben doldururken de zaten salçayla uğraştığım için çekim yapamıyorum. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben gördüğünüz gibi iş güç duramıyorum hiç. Otururken görürseniz de mutlaka ya salça dolduruyorum ya bir şeylerle uğraşıyorum. Furkan sen ne yaptın ya? Dersler nasıl geçti?
Ben de iyi işte, uzaktan eğitimden ders görüyor.
Hayırlısı bakalım da okullar herhalde bu gidişinden açılmayacak.
Daha belli değilmiş.
Ortalık düzelse de bir açılsaydı çoluğun çocuğun okulu Rabbim. Allah'ım. Herhalde bu sene hayırlısı da dediğim gibi okulların düzeni herhalde yok. Birinci sınıf anaokuluna açılacak diyorlar. Sizlere de açılacak diye diyordun sen.
Ya şu anlık açılmayacak diye bir şey yok ki. Şu an açıklama yok.
Belli değil öyle mi? Öğretmen demiş ya yine açılmayabilir diye.
Şu an vaka sayısı yok çok ya. Ondan açılmayabilirmiş.
Açılır inşallah. Ortalık bir düzelir de. Ama ben yorgunluktan nasıl olduğumu bilmiyorum. Bir gün biber, bir gün turşu, bir gün sos. Bu aralar yoğunum yani arkadaşlar. Bayağı bir yoğunum. Kışlık hazırlıklar bitince herhalde biraz ferah çıkarık. O gün de zaten sos kazan sürttüğümde de çok yoruldum. O gün gir çık yapacağım diye. Temizlik, sos yapımı, salçayı boşalttım. Güneşte durdu biraz işte. Ondan sonra da eve girince de doldurayım dedim. Kurumuş zaten. Allah bayağı bir sizin kafanızı ağrıttı arkadaşlar. Şöyle göster de işte böyle ben tuzlayıp yağladım arkadaşlar. İçini açmayayım şimdi ben bunların. Havası gitmesin. Tuzunu güzelce attım. Yağsını döktüm, karıştırıp üzerlerine yağ döktüm. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hadi sevgiyle kalın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.